Arkadaşlar şimdi ben buradan açtım. Toplamda şu anda 7-8 tane çarı. Hepsi oto avda takır tukur takır tukur vuruyor. Buradan topluyorlar şimdi. Hızlı hızlı. Bunlar böyle kasılacak. 30 level olacak. 30 levelden sonra görevlerini alacağım. Ama ben hani direkt bu çarları 30 yapıp sonradan silmeyeceğim. O bu çarlar 30, 40, 50, 60 diye gidecek. En son ormandaki ağaçlara bırakacağım. Bunun haricinde bunların 5 karakterini 5'ine de bu şekilde çar açacağım. Toplamda bütün çarlar arkadaşlar 5-10 tane, yani bir hesaptan 5 farklı ninja'dan kasacağım. Hesaplarıma göre, yani şöyle söyleyeyim. Ufak bir hesap makinesi açarsam şuradan. Bakın bir çarda günde 5 tane kassam 5 çarda 25 yapar. 25 çarpı 7 hesapta yapacağım. Eşittir günlük 175, 10 günün sonunda arkadaşlar 1750 kor olur diye hesaplıyorum. Bu benim şu andaki hesabım arkadaşlar. Tabii ki ne kadar tutar ne kadar tutmaz bilemiyorum ama benim hesabım bu. Bakalım 10 günün sonunda hedefime ulaşabilecek miyim? Evet arkadaşlar, şimdi ben çarları hazırladım. Siz zaten gördünüz. Şöyle bir durum var. Hesaplar ölüyor. Potu falan yok. Yani pot basmıyor. Otomatik avda hepsini 50'şer hep yüklemem gerekecek. En düşük app'ten. Yani şöyle söyleyeyim, 30 günlük ne kadar ediyor? Nesne Market'te siz görükmüyorsunuz şu anda ama otomatik ava baktığım zaman en bir aylık versiyonu 200 hep diyor. Yani 195 hep diyor arkadaşlar. 195 hep çarpı 6 yapar. Şu anda hesabı doldur dediğim zaman bakalım ne kadar hep gerekiyormuş. Arkadaşlar şu anda 195 hep yok. 450 hep var. O da 90 lira. Bir aylık 90 çarpı 6 hesap, hatta 7 hesap var yani. O çok ya. Yani 650 lira para yapıyor. Doğru mu hesapladım? 90 çarpı 7. 630 lira. Doğru hesaplamışım. 630 lira ya. Bu 630 lira her ay buna vereceğime app alsak zaten app anasını satayım. Ne kadar? Bundan kesin bir 10 won çıkartabilir miyiz acaba ya? Günlük. Valla bir denemek istiyorum aslında. Ya da arkadaşlar ben bu çarların itemlerini falan yapacağım. Şu 18'lik zırhlarını falan ayarlayayım. İç itemlerini ayarlayayım. Ve bunlara pot alsam ben bir şeye bakayım. Bir ticaret camı alabiliyor muyum? Ona bakayım. Ticaret camı kaç paraymış ya?
Markayla da alınabiliyormuş zaten. 39 markaymış. Alalım bir tane. Şu iksir yani pot olursa özel iksir şu güneş özütü falan ayarlayabilirsem aslında ben bunu çıkartırım. Ben bunu bir gideyim bir araştırayım geleyim ya. Öyle yapayım. Bu arada arkadaşlar kalan hesapta yaklaşık 40 ep falan vardı. Ben 40 epe şundan aldım. Yani daha doğrusu sandıktan açtım. 39 eplik bundan çıkarttım. Bilginiz olsun. Büyülü metal çıktı. Bu app de dediğim gibi app normalde çekmedim. Kalan app'in harcamasından kaynaklanıyor arkadaşlar. App de bu şekilde oldu. Bilginiz olsun. Arkadaşlar ben şimdi baktım pot fiyatlarına. 37M filan oluyor. 3 milyon EP içerenler. 10 milyon EP içerenler ise 60M filan. Yani 9 tane alsam o hesaplara ben yani 60M'den <clears throat> 10 tane olsa ortalama 580M 590M para yapıyor. Yani ortalama 5 won gibi bir para yapıyor. Şimdi bende bir tane şöyle bir büyülü metal var. Büyülü metali bunu satsam onların içerisinde 10 milyon EP var. O onu bayağı bir götürür. Böyle mi yapsam app mi çeksem diye düşünüyorum. Ama app çekmek istemiyorum. Ya ben bunu bu şekilde yaparım. Bunu satarım. Onun yerine bütün çarlara 7 tane ondan alırsam yanlış hesap olmasın. 60 M'di. 60 çarpı 7 desek 420 M para yapıyor arkadaşlar. Yanlış hesaplamışım. 7 hesap var çünkü. Ha bu arada hesaplar nereden geldi diye sorarsanız arkadaşlar benim kardeşimde yaklaşık belki 30 tane böyle hesap vardır. Her server'a giriş yapabilen Ruby Charon'a dahil. Çok fazla var çünkü çok fazla hesapla oynuyor. Ondan sonra ondan aldım. Dedim ben kullanayım. Onları da bana devretti. Yaklaşık 7 tane hesabı komple kullanımı bana ait artık. Bu hesapla beraber hepsi benim oldu. Şimdi ben ne yapacağım ne edeceğim? Bunu satacağım büyülü metali. Zaten ticareti var bunun. Aynen bu 5 won ediyor. Alttan baktım. 5.1 won'a hemen alınır diyor adam mesela. Az bir şey zorlasak 5.5 won'a bile gidebilir. Buradan güzel kar oldu. Tamam. Hydra bu ne ya? Bu yazılar bende okunmuyor. Neden böyle bilmiyorum. Yazı fontuyla alakalı herhalde. Video programında şimdi OBS'e aldım. Dün ekranın masaüstü logoları falan da gözükmüş. Hiç hoş istemediğim şeylerdi ama videoyu çekmiştim, mecbur atmak zorunda kaldım. O zaman ben bunları bir satayım. Arkadaşlar bunları ben bir satayım. 6 tane 7 tane özütleri toplayayım geleyim. Arkadaşlar şimdi bir şey dikkatimi çekti. Noel Baba etkinliği gelmiş. Ben bunu burada gördüm. Çok duygulandım. Sebebi şu. Yanlış hatırlamıyorsam 2014 falan da herhalde. Belki de 2013. Noel Baba etkinliği gelmişti. 5 çorap verip bir tane sandık alıyorduk. Onun içerisinden ben Efsun nesnesiyle şey çıkartmaya çalışıyordum. Arttırma çıkartmaya çalışıyordum. O zamanlar böyle sandık level görevleri falan yoktu. Hani 90 level işte level sandıkları yoktu.
Noel Baba'dan her çar günde 5 tane alabiliyordu. Yani 5 adet çorap toplanıyor, bir tane sandık alabiliyordu. O zamanlar ben bir karakter 4 hesap vardı. Like'ım zaten yoktu. Hiç unutmuyorum arkadaşlar. Girip görev yapıp karakteri silip tekrardan oluşturuyordum. Girip görev yapıp karakteri silip tekrardan oluştura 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 günde bir dünya kasıyordum böyle. Hey gidey ne zaman ne para. Bu Noel Baba etkinliği sayesinde Altay serverında Come On Come On sarı bayrak, Come On Come On diye bir kara büyü suran vardı. Arkadaşlar 12 zeka, bir tane Şahin kalkan basmıştım artı 9'a ve onu efsunlamıştım bundan çıkan efsunlarla. Daha sonra bundan çıkarttığım efsun değiştirmelerle 12 zeka, yanlış hatırlamıyorsam 12 zeka 10 yarı blok vardı arkadaşlar. Sersemlik de var tabii ki. O zamanın parası, gerçek para teklif etmişlerdi arkadaşlar. Hiç bakın abartmıyorum size. Yaklaşık o zaman asgari ücret ne kadar? 900 lira mıydı? 1000 lira mıydı? Neydi? 5000 lira mı? 5500 lira mı ne? O civarda bir para teklif eden olmuştu ama ben vermemiştim. Daha sonra o çar öyle gitti filan. Ne oldu bilmiyorum. Yani hatırlamıyorum. Bıraktım, ettim. İtemleri yere de atmış olabilirim. Benim öyle item satma huyum yok. Ben direkt dağıtırım. Köyde yoldan geleceğine veririm. Çünkü o itemlerin karşılığı parayla değil yani. Alsın biri kullansın hesabındaydı. Çok iyi hatırlıyorum. Çok acayip duygulandım şu anda bu şekilde bunu görünce. Arkadaşlar ben şimdi etkinliğe yetişmek istedim. Şimdi şöyle çarları ayarlayacağım ama münzevi tavsiyesi etkinliği var. Yaklaşık 4 saat sürüyor. Şu anda da saat 15.57, yani 3 dakika etkinlik başlayacak. Ben birazcık metin keseyim. Münzevi toplayayım. Hala 5-10 tane yaparsam çok güzel olur. Ticareti varsa satarım. Ticareti yoksa da kullanırım en azından. Çünkü büyülü keskinliği geliştirmem gerekecek. Şu an zaten 12'de falan herhalde M1 olacak. Sadece onu geliştiriyorum. Bir metin kovalayacağım. Birinci köyde keseceğim. İkinci köyde gerek yok. Zaten levelim daha 13. Birinci köyde tıngır mıngır ilerlerim. Bakalım eğer ki güzel münzevi düşerse nesne düşürme şansım %200 zaten. %25'de drop var. %225 şu an nesne düşürme drop'um olması lazım. Aynen doğru, %225 arkadaşlar. Eldiven yok. Eldiven olsa çok güzel olur aslında. Ama eldiven yok. Metali henüz satamadım. Yazdım ama kimse alırım demedi. Yani alttan bağıramıyorum ama şeyden bağırdım. CH1'den o köy gardiyanının oradan yazdım 2-3 defa ama hiç kimse ben alırım demedi. Evet arkadaşlar bir tane siyah metin buldum. Yalnız şöyle bir metin binek çektim. Bunu arkadaşlar app vardı zaten. O hazırda aldım. App'teyken yaptım bunu. Bunda 8 metin 20 hareket hızı var. Metin taşlarına güçlü olması güzel. Zaten app'te duruyordu öyle. Dedim değerlendireyim. Yani bundan aldım. Bunu da söyleyeyim. Bu da en azından metin keserken metinlere karşı %8 gücümüzü arttıracak. Zaten level silah şu an 10 levelinkini aldım.
Bu zaten günü kullandığınca bitiyor. Yani kendi kendine gitmiyor. Belki bir manu falan bulursam böyle uygun yollu ve öleceğim herhalde. Manu falan bulursam arkadaşlar buradan direkt şey yapabilirim. Bunu dönüştürebilirim yani. Şimdi arkadaşlar savaş metnini kesemedim. Gücüm yetmedi. Şu çanları toplayacağım. Belki içerisinden 12 zekalı bir şey çıkar diye. Ya burada nasıl bir şanssızlık varsa ben de bilmiyorum ama mesaj gelmiyor gelmiyor. Videoyu kayda başlattığım an ard arda mesajlar iniyor arkadaşlar. Yani gerçekten kusura bakmayın, dengeleyemiyorum. Sessizde de kullanamıyorum ben telefonu. Tik var bende. Sessizde kullanınca böyle sanki bana bir şeyler oluyor gibi geliyor. O yüzden birazcık şey. Bu arada ben Charon'da da oynadım. Hani Ruby'de. Ya ben böyle metin bulamıyordum ya. Gerçekten. Bagjonamo'da da oyuncu var yani. Ama metinleri de rahat rahat kesebiliyoruz yani. Normalde Charon'da gerçekten sürekli bir etkinlik olduğu için abi metin bulamıyordum ya. Bu şekilde gayet güzel. Ben beğendim server'ı ya. Hani güzel gidiyor. Evet arkadaşlar, şimdi bir ara verdim. Birazcık metin kestim. Biraz BK topladım. Şimdi şu Dangelli diye bir arkadaş. Bu arkadaşa metali satacağım. Araştırdım. Herkes 5 won'dan alıyor. Piyasası herhalde bu 5 won filandır. 5 won'a bunu satacağım. Ondan sonra bir köye çarşı alanına ışınlanacağım arkadaşlar. Oradan birkaç bir şeye bakacağım. Aklıma bir şey daha geldi. Belki daha mantıklıdır diye bir onu araştıracağım. Evet arkadaşlar, şimdi ticareti gerçekleştirdik. 5 won'u aldım. Bir çarşıya bir gideyim. Bir fiyatlara bakayım. Oradan geliyorum. Şimdi arkadaşlar çarlara dedim acaba app alıp app kuponlarıyla mı yapsam diye. Yani app kuponları 1 won 30M. Yani olmuyor. Şimdi güneş özü şu bir o burası çok kasıyor ya. Şimdi ticaret alanından şuradan hemen bir iksirlerden bakalım. Diğerleri şuraya bir güneş yazalım. Şimdi abi şu büyük küçük harf olayını çok saçma ya gerçekten. Abi niye bulunmuyor ya? İksirler değil mi bunlar? Kullanım mallarından mıydı ya? Pardon, pardon, sakin. Şimdi arkadaşlar 65M. Ben abi kullanılmış bunlar ya. Kullanılanlar 80M'miş. Kullanılmış. Abi kullanılmış malı niye ticarete koyuyorsun ya? Büyüklere bakalım. Büyüğü yokmuş. Ortaya bakalım. Ortadakileri büyük ihtimal 103 milyon EP içerenler. Bunlar da zaten 37M. 3 milyon EP içeriyormuş. Şuradan küçüklere bakalım.
Küçükler zaten 1 milyon EP içeriği. Abi bunlar hemen biter ama ya. Bunlar hemen biter. 10 tanesi 1 won. Bunların bitmeme şansı yok arkadaşlar. Koyuyorum çara 1 milyon EP laps diye bitiyor. Ben büyük ihtimal abi şimdi alabilsem 3 tane alabiliyorum yani. 3 tane hep kupon alabiliyorum. 7 tane çardan 3 tane çar ayarlayabiliyorum. Ben biraz daha düşüneyim. Biraz daha bir hem çöpçülük yapayım hem birazcık daha para kasmaya yollarını düşüneyim arkadaşlar. Ya benim o çarları bir an önce kasmam lazım. Şu an kasılamıyorlar, dayanamıyorlar, ölüyorlar. Pot basmaları gerekiyor. Pot basamadıkları için de olmuyor. Çarlarda çünkü item yok. Sadece zırh falan var yani. Zırh var. Elindeki level silahı var sadece. Olmadı şunlardan 1 milyon IP'den alırım. 10 taneye 1 won'a. Ne olur? 1 milyon IP'de şey yapar. Yani can %100 iken basıyor. Hani canı %50'ye geldikten sonra bassa yeter de can %100 az bir şey can gitse basıyor anasını satayım. Sanki bedava. Evet arkadaşlar, şimdi hesapları kasıyorum. Şöyle bir durum var. Bende 4'ten fazla klient açtığın zaman oyun donuyor ve oyundan atıyor. Ben de bu sefer hesapları 3-3 böldüm. Yani 3-1'i kasılıyor, 3-1 kasılıyor. Şu anda ben buna girdiğim için aslında yani daha doğrusu 4-4 kasıyorum da 4'ten fazla açtığım zaman kliente sorun oluyor. Şu anda arkadaşlar burada 3 kişi bu şekilde kasılıyor. Bunlar şu anda 27 leveller, 27 aynen bu 26. 30 olduktan sonra görevlerini alacağım. Daha sonra da arkadaşlar kendi normal hesabımdaki şeylere gideceğim. Yani kendi diğer hesapları kasacağım. Daha sonra simyalarını alıp görevleri başlatacağım. Şu an benim çar 19 level. Ben zaten şu anda level kasmıyorum. Daha level silahı falan her şey 10 levellik ya daha 20'yi bile olup almadım. Şimdi Nesne Market sizde gözüküyor mu? Şu an açabiliyor muyum bilmiyorum ama gözükmüyor. Şöyle bir şey yapabiliyor muyum? Bir dakika. Yok. Ya bunu bu şekilde yaparsam da Nesne Market'i gösteremiyorum. Çok değişik. Anlayamadım. Onu çözmeye çalışacağım ama Nesne Market'i de oradan da bazen işlem yapacağım zaman göreceksiniz. Şurada harici bir 34 level kasılıyor. Geyik boynuzu yay düşürmüş. Şunları bir alalım şuradan. Bakalım bir şeyleri var mı başka? Küpelere bakıyorum arkadaşlar. Belki itemlidir falan filan diye. Efsunludur diye. Hani güzel bir efsun denk getirirdim diye. Geyik boynuzu yay çöp. Bu da herhangi bir şey yok. Bunlardan da şöyle atayım. Ya bunlar Allah bilir sabaha kadar ya da ne bileyim 1 saat 2 saatte kaç tane düşürdü bilmiyorum. Geyik boynuzu yay, dolunay vesaire. Ama toplama şansım, imkanım yok. Bilgisayarın başından kalkıyorum çünkü. Bunları burada bırakıyorum ve gidiyorum yani. Şu kolyeyi alayım. Yani Bir dakika, şöyle bakalım. Bir şey yok. Ya ben böyle böyle arkadaşlar item yapacağım, para yapacağım. Bu arada hemen şunu söyleyeyim size. 4 won, 5 won bir şey satmıştım ya. Şundan ucuz buldum. 19 tanesini arkadaşlar 1 won'a buldum. İçinde 1 milyon EP var bunun. Ve bununla kastırıyorum ve çok da işimi görüyor. Yalandan yere bir daha app çekmeme gerek kalmadı ya da ne bileyim otomatik hava almama gerek kalmadı. Zaten canını doldurduğu zaman ölme gibi bir durum olmuyor. Hani canını doldurursa arkadaşlar ölmüyor. Çarlara şu şekilde artı 9 GB'ye falan her şeyini ayarlamam lazım. Tabii ki bunun için önce bir para lazım. Bunun için para kasmam gerekiyor. Etkinlikleri falan takip ediyorum. Charon gibi değil yani. Bu biraz daha etkinlikler biraz daha kısıtlı. Kısıtlı olduğu için de çok böyle aman aman etkinlik koşamıyorum. Mesela şu an bugünün etkinliği neymiş hemen bakayım bir dakika. Etkinlik takvimi diye bunu hızlı sekmelere ben kaydettim arkadaşlar. Buradan bakıyorum bugün ayın kaçı? 5'i. 5 Aralık saat 8'e kadar süper taş. Saat 8'den sonra gece 12'ye kadar da muffin veriyormuş. Yani çok da aman aman para kazanabileceğim bir şey değil. Süper taş belki olabilir. O da işte saat 8'de başlıyor. İşte akşam 4'te başlıyor 8'e kadar. 4 saat 4 saat etkinlik var. Çok uzun bir etkinlik süreleri yok arkadaşlar. Yani bak tekrardan bakalım. Aynen 4 ile 8, 8 ile 12 arasında. Yani günün diğer zamanlar içerisinde herhangi bir şekilde bir etkinlik yok. Bu da birazcık para kasmamızı zorlaştırıyor. Mesela şu anda ben baktığım zaman sabit etkinlik tarafında baktığım zaman mesela Charon'a, Lucifer, Alesta, Bazalt sunucusunda mesela bugün ne günlerden arkadaşlar? Perşembe, Ayı Küçük Kutsama, Koordinakos, Arttırma Kağıdı diye çeşit çeşitli etkinlikler var ama maalesef bunların hiçbiri bu serverda yok. Ya aslında olması gerekiyor yani. Oralar etkinlik sunucusu diye geçiyor ama hani burada da insanları yani sen burada oynamıyorsun, sana etkinlik yok demesi birazcık kötü. Yani günün belli saatlerinde var. Onun haricinde herhangi bir şekilde şey yok. Herhangi bir şekilde etkinlik vesaire yok. Bu da kötü. Neyse biz de bu elimizdeki olan imkanları değerlendireceğiz. Negatif olmayalım, pozitif olalım. Ben şimdi para kasabileceğim yöntemleri araştırıyorum. Neler yapabilirim diye. Artı basma itemleri çok ucuz. Artı basma itemlerinden belki içten basabilirim. Çarı 50'ye kasıp belki şebnem falan yapabilirim. Şebnemlerin fiyatları, bitkileri ucuz. Ama şebnem fiyatlarına inanın bakmadım. Ama bakmam gerekiyor. Böyle bir araştırayım bakayım. Ya benim asıl güvencem, para kasacağım yer Kor arkadaşlar. Ben Kor'dan parayı kasacağım. Kor'dan devam edecek para ama dediğim gibi Kor'un da şöyle bir durumu var. Şu anda bakalım. Aynen 3 tane çar hazırlanıyor. Bundan sonra diğer o 3 tanesini kasacağım. Böyle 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 kasmayı planlıyorum yani. Onların hepsine hırsız eldiveni falan ayarlasam çok daha güzel olur ama işte hep bunlar maliyet. Yani düşük maliyet yapmak lazım. En düşük maliyetten En yüksek verimi alabilmem gerekiyor. O yüzden birazcık uğraşacağız. Evet arkadaşlar, ben buradaki kapşonlara her zaman hayranlıkla bakmışımdır. Çünkü gerçekten çok güzel efsunluları denk gelebiliyor. Ve aynı zamanda yerde de paralar toplanıyor. Ben burada böyle birazcık para toplayacağım. Aynı zamanda şu anda korçarları kasılıyor. Ama hani onlar yapılırken de ben dedim hani böyle durmayayım. Bir yandan da bunlarla uğraşayım diye. Burada benim istediğim aslında 15 rüzgar, 15 şimşek, 15 ateş, 20 şeytan, 20 ölümsüz gibi maksimum oran istiyorum aslında. Ama mesela 10 şeytan, 10 şimşek, yani 10 ateş gibi efsunlara da alırım. Ama çok para etmez. Yani 5 emeler örnek veriyorum ama 15'li bir oran yakalarsak, element yaparak yakalarsak çok güzel paralar ediyor. Lucifer'da, Charon'da. Eğer ki burada da eden olursa arkadaşlar, ben burada bunları böyle topluyorum. Bunlar basma malzemeleri aslında çok pahalı bir şey değil. Ama benim şu anda öyle bir basmalık malzemem de yok. Basmalık ürünüm de yok. Yani param da yok. O yüzden mecbur. Böyle bunları buradan toplayacağım. Böyle zırhları mırları toplayacağım. Ne bileyim, bunlardan gelen olursa arkadaşlar böyle güzel ateşli, şimşek, rüzgarlı pazara atarım. Pazarda durur. Şöyle bakıyorum. Bu arkadaş burada level kasıyor zaten. Burada başka var mı? Geçenki videoda ticket attım bu arada arkadaşlar. Bir arkadaşımız ben de atacağım dedi. Vallahi atın. Şu hilecilerden iyice iyice illallah ettim yani. Gerçekten sıkıldım. Çünkü ya abi o şeydeyim. Gidiyorum bir anda önümde slotlar yok olup gidiyor yani. Ben ne yapayım? Adamı da göremiyorum yani. Hani bildiğin adamı da göremiyorum. Adam bildiğin uçup gidiyor. Ya şerefsizlik, kansızlık bu. O yüzden bir şey diyemiyorum yani. Bol bol gördüğünüz anda ticket atabilirsiniz. Bu arada geçenki videoda hoşunuza gittiyse, bu videoda hoşunuza giderse abone olup videoya like atmayı unutmayın. Kanalımızı geliştirmek istiyorum arkadaşlar. Bunları bir toplayalım. En sonda bakalım toplam bir envanter buraya birisi toplamış. Bir envanter dolduğu zaman yeteri kadar bir şeyimiz olacak mı? Efsun'un itemimiz olacak mı? Onları da zaten bu envanter dolduğu zaman size göstereceğim arkadaşlar. İki envanterim var. Keşke biraz daha envanterim bol olsaydı da top 4 envanter toplasaydım ama iki envanterle şu anda idare edeceğiz. Bakalım bakalım güzel efsunlar denk gelecek mi? Birazcık şans, birazcık nasip işi bu efsun işi. Evet arkadaşlar, en son video başlayalı 3 saat falan oldu. 3 saatten beri buralardayım. Gerçekten buradan çıkmadım.
Bir zaman sonra çanları bari dedim tutayım. Çünkü hiçbir şey çıkmıyor. Sadece şuradan 10 ölümsüzlü bir ork kapşonu çıktı. Bu da büyük ihtimal para etmez. Yani son şu turu da temizleyip bir de şurayı alıp buradan ineceğim. Burada gerçekten bu kadar emek verip hiç efsunsuz dönmek çok kötü. Yani bu gerçekten yapılacak iş değilmiş. Çünkü efsunlu item düşmüyor. Ben daha önce bunları düşürüp toplayıp artı basıyordum ama yani zaten şu an artı basmalık bir param yok. Aynı zamanda itemlerim de yok. Parmak kemikleri vesaireler, cartlar, curtlar, bunlar hep para. Bir de bunların demircide normal değil, lonca demircisine basıyordum ben. Lonca demircisine de bunlar hep bir para. O yüzden şu anda onlara ayıracak bir param yok. Bir bu kadar daha var. Topluyorum, C'ye atıyorum. Hani zaten iki envanter hemen doluyor ama gerçekten abi yok. Bir kere 10 ateş, 10 şimşek, 10 rüzgar göremedim daha. Yani gördüğüm şurada 10 ölümsüzdü. Demin bir 4 tane 4 şimşek geldi. Son sizin şansınıza şuraya da bir bakalım hep beraber. Gerçekten yani çıkmıyor. <clears throat> Şuraya bak. Gerçekten leş yani. Hiç mi oranları kapalı bunların bilmiyorum yani. Gerçekten şu mistik altı. Bunda bir şey yok. Şurada bir var. Bunda da efsun yok. Buradan daha fazla uğraşmayacağım. Ben buradan köye giderim. Köyde birazcık şey yapayım. Belki maden yapabilirim. Madene belki yapabilirim. Çarlarım hazır. 4-5 tane çarı, 30 level çarı. Şu an korda ama bırakıp bir maden deneyebilirim. Çünkü şu anda inanın bu işten para kazanmayacağını anladım. Biraz böyle geziyorum. İtem item istiyorum. Bu dilencilik yapıyorum. Onları kayıt almadım. Ama onları da kayıt alacağım. Şöyle depoyu bir açalım. Depoda olanlar da şunlar arkadaşlar. Şimdi depoda BK'lar var. Bunların ne kadar olduğunu bilmiyorum. Ticaret camım yok ama alıp bakacağım. Şu para etmez zaten. Şunların ne olduğunu bilmiyorum. Ben bunları yerden aldım. Para eder mi hiçbir fikrim yok. Ne işe yaradığını da bilmiyorum. Şöyle bir duruyorum bakalım. Şu havai fişek topacını alayım ya. Bu güzel oluyor. Arkadaşlar ben şimdi buradan bir Noel Bambi aldım. Geyik verdi bana böyle. Şimdi bunu aldıktan sonra çorap düşmeye başladı. Ben bunu değişip denemek istiyorum ya. Noel sandığı 1 diyor. Bu mu şimdi? 100K mı çıktı? Abi okey masası en iyiler listesi. Bu Noel sandığından ne çıkıyor ki acaba ya?
Sana çorap getirdim. 24 saatte bir çorap teslim edebilirsin. Aynen öyle, dediğim gibi arkadaşlar. Her 24 saatte bir otomatik olarak bir tane veriyor. Ben bunu sürekli karakter değiştire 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 yapıyordum. Karakter sile sile yapıyordum. Öyle bir şey yapsam mı acaba diye düşünüyorum şu anda. Yani çok temiz para. İçinden ne çıktıklarını bir değil bakayım, neler çıkıyormuş ona bir bakayım. Evet arkadaşlar, aynı hatırladığım gibi arttırma kağıdı, efsun nesnesi, kutsama, soğutma, ruh taşı, yaşam, düzeltme kağıdı, zihin taşı ve içerisinde 10 yang, 20, 50, 30, 40, 100 yang diye varmış. Demin de dediğim gibi yani paraya dönüştürebileceğim bir şey yok. İçinde efsun nesnesi çıkıyor doğru ama ben bunu paraya dönüştüremem. <clears throat> Efsun nesnesi çıksa bile atacak itemim yok. O yüzden şimdilik bu etkinlikten birazcık yararlanmayayım. Aa, burada metin varmış bile. Onu keseyim. Arkadaşlar video bu kadardı. Bir sonraki videoda ninjaların tamamını artık göstereceğim size. Simyalarının ne durumda olduğunu, yani simya nasıl ilerlediğini. Ben zaten şu anda da anlık da arka planda onları kasıyorum. Bir zırhları falan basacağım kendime. İtemlerimi falan basacağım. Çarı şu anda hemen kasma gibi bir derdim yok. Oradan gelen simya geliriyle arkadaşlar kendi suramın, orijinal çarımın simyasını önce bitireceğim. Önce yakut falan ayarlamak istiyorum. Ondan sonra geri kalan düzeyde de komple her gün onlar çalışıp bana para biriktirecekler. Para yapacaklar, yan kasacaklar. Amacım şu anlık bu. İnşallah sorunsuz olur. Klientler 7 klient açamıyorum. 8 klient açamıyorum. Hata veriyor demiştim. 4-4 bölüyorum. O yüzden şu an arka planda 3 tane klient var. Onlar kendi alanında şu anda bildiğin takır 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 kasıyorlar. Aynı zamanda onlardan her gün gelip şey de alıyorum. Neydi onun adı? Yani alacağım. Şu simyalara bir gitsin de köye geleceğim çünkü mecbur. Şu Bambi'den ve çoraptan da alacağım arkadaşlar ki <clears throat> her gün 3 tane onlar kasar. İçinden efsun nesneleri vesaire çıkarsa da onları kendime kullanırım. Amacım o şu anlık. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bay bay.